Vay selamun aleyküm Şeref abiciğim.
Ve aleykümselam.
Hoş geldin, safalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın? Şöyle bir tokalaşalım.
İyiyim, teşekkür ederim.
Evet, ta Rize'lerden buraya bir ben şöyle yanına oturayım. Ee, şöyle kameraman yakışıklı adamı çek. Şöyle. Ee, <laughs> Şeref abi anlat bakalım ne var ne yok. Ne zaman geldin köylerden, buralardan mısın? Ee, memleket neresi, doğum tarihi kaç? Şöyle bir kısaca kendini tanıt. Kamera aracılığıyla seni izleyen dostlara.
Evet, doğum, e, doğum tarihim bin dokuz yüz kırk beş.
Evet, oraya kameraya bak.
Efendim, e, kırk beş altmış dokuz yaşındayım.
Evet. Maşallah, maşallah.
Askerliği İzmir'de yaptım.
Güzel.
Efendim, e, üç ay oldu İstanbul'a geleli. Ay, e, Mart'ın yirmi yedisi ne e, Rize'ye gidiyorum. O kadar.
Hayrola, niye? Yaz.
Memleketime gidiyorum. Beni köyümün yağmurlarından yıkayın.
<laughs> Evet, şöyle şöyle bir.
Ha.
Ee, Şeref abi biliyorsun e, aynı köylüyüz, e, aynı yerdeniz, e, Rize Muradiye'den. E, tabii hep e, memleketi terk ettik, geldik buralara ama aklımız, gönlümüz hep orada ama mecbur iş dolayısıyla buralara geldik. Çocuklar burada doğdu büyüdü ama vatana her zaman ziyaret ediyoruz. E, şöyle bir kısaca ne yapıyorsun emekli olduktan sonra?
Emekli olduktan sonra nerede akşam orada sabah. Gezerim, tozarım. Başka bir şey yaptığım yok.
Öyle değil mi?
Evet.
E, yaş altmış dokuz mu dedin?
altmış dokuz.
Ama maşallah kırk gösteriyor yani, kırk kırk iki falan.
Ya o Allah vergisi.
Bu, bu sağ, sağlığını neye borçlusun böyle e, genç kalmanın sırlarını?
<laughs> Benim sağlığımı, hareketliliğime borçluyum.
Neşeye, neşeni yitirmiyorsun.
Tabii, tabii.
Evet, şimdi Şeref abi.
Ben dünya yansa bir otum yanmaz.
Ya öyle zaten çocuklar evlenmiş.
Ne, hepsi.
Ha, öyle dünya dediğin gibi ama e, tabii yani e, şey yapmak lazım, neşeli olmak lazım.
Ya.
E, üzüntü insanı e, mahveder zaten. Neşemizi yitirmemek lazım.
Evet.
Şimdi e, Şeref abi,
Ha.
e, tabii geldin sağ olasın ziyaretimize. E, seviyorsun bizi. Biz de seni çok seviyoruz. Rahmetli babanı da çok severdim. Baban rahmetli babamın arkadaşıydı. Sen de onun arkadaşıydın. Ee, onun için görüyorsun yaşlarımız tek tek e, gidiyor. Sınırlarımız e, vefat ediyor. Onun için e, bu bir güzel bir hatıra. E, seninle Miraç Çakmakçı Kundura hakkında şöyle bir görüş alabilir miyim? Biliyorsun bu işi Rize'den beri devam ettiriyoruz. İstanbul'da da yirmi beş sene geçkin buradayız. Şöyle Miraç Çakmakçı Kundura hakkında bir görüş alabilir miyim?
E, Miraç'ın e, kunduraya e, tamirciliğine başladığını bundan yirmi seneden beri biliyorum.
Ee, zira e, İstanbul'a Habiblere geldikten sonra bir ara, bir ara uzak kaldık birbirimizden ama iş, aynı işini devam ettiriyor ve, ve başarılı da oldu.
Yirmi senesi Rize'den beri.
Ee, kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, şimdi Miraç Kundura ayakkabı e, telefonu meşgule al.
Bekleyin ha, salim salim. Ha.
Ee, şu anda canlı <laughs> yayındayız.
Efendim?
beş dakika sonra geliyorum.
Ya buraya ayakkabılarımı boyatı ya bu şey.
Şu, e, şu anda biliyorsun.
Siz geçin.
<laughs> şimdi, şimdi Şeref abi, Miraç Kundura yeni bir sistem uygulanmış. Tabii bu epey zamanı devam ediyor.
Nasıl bir sistem bu?
Ayakkabı hastanesi biliyorsun.
Ha.
Ayakkabı hastanesi size nasıl mesela hastalandığın zaman onlar hepsi var.
Tencere tava.
Ya bizim hastanemizde her çeşit e, ameliyatlar hepsi var. Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi sana neyi hatırla anımsatıyor?
Bana,
Hastane, <laughs> hastane
bana o, onun tamirciliğini hatırlatıyor. Başka ne hatırlatıyor?
<laughs> öyle değil mi?
Ha, ha, ha.
Şimdi e, emeklisin. Bizim burada e, S S K, E, Bağkur olanlar ücret ödemiyor biliyorsun.
Emekli. Evet, o demiyor. O demiyor.
E, e, o konuda e, şanslısın yani.
Evet.
Zaten senden biz ücret almıyoruz. Senin zaten e, o paraları geçmiyor buraya.
Evet. Geç getir hadi.
<laughs> Şeref abi çok teşekkür ediyorum. Son olarak bir dakika kamera aracılığıyla seni izleyen, Avrupa'da seni yıllardan beri görmeyen arkadaşlarım var.
Ha.
E, yeğenlerim var, e, akrabalarım var. Onlara ne söylemek istersin?
Bizi izleyen dost ve arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Sağlıklı iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim Şeref abi.
Ben teşekkür ederim.
E, röportajlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Allah sana hayırlı uzun hayırlı ömürler versin. Şöyle bir daha tokalaşalım.
Teşekkür ederim. Size de hadi iyi, iyi günler diliyorum.
Kam- kameraya bir el sallıyorsun. <laughs> Eyvallah.